Sevgili Yaban TV izleyicileri, Cem Kaptan'ın günlüğünde yeni bir maceranın başındayız. Bugün Ankara'dan Bilgin ailesi misafirimiz. Abdullah Bey, Şebnem Hanım ve Berke. Hep Karadeniz'de avlanmışlar. Hep güzel bir havada bu oradan da avlanmayı hayal etmişler ama bugün Lodos'ta kuytu bir yere geldik. Artık ne çıkacak, önümüze ne gelecek bilemiyoruz.
Bahtımıza.
Ne çıkarsa bahtımıza. Bugün üçü arasında bir yarış olacak. Yarışın dışındayım ben ve en iyi olana ödülümüz bu şapkamız olacak her zamanki gibi. Öncelikle duygularınızı alalım.
Vallahi sonunda Muradımıza kavuştuk diyebiliriz. Senelerdir istiyordum böyle bir Sayın Cem Kaptan'la çıkmayı. Bugüne nasipmiş ama biraz hava muhalefet o kadar.
Bakalım
İnşallah kısmetimize bakalım.
ne çıkarsa bahtımıza. Gene 3-5 bir şeyler denk getireceğiz inşallah.
Bahtımıza. İnşallah, inşallah. Rast gelir inşallah.
Rast gelir, rast gelir.
Evet, benim de en büyük hayalimdi. Deniz balıkçılığı, evet.
<laughs> Tamam, iyi hadi.
Karadeniz'de eşim müsaade etmiyor deniz.
Ama çok sert de Karadeniz'in insanı.
Çok, evet.
Hırçın.
Böyle bir geziyi ailece balık tutabilmek için gerçekleştirdik. Umarım sonu iyi olur.
İnşallah, inşallah.
Umarım dileklerimize kavuşuruz.
Belki sen ne diyorsun? İnşallah.
<laughs>
Ben şimdiye kadar hep babamla Karadeniz'de avlanıyordum. Bakalım inşallah.
Buralar ne olacak?
Burada
Buraları ufak gene size bir küçük <laughs> şey yapmaz, dert olmaz, iyi olur. Şimdi takımlarımızı tanıtalım. Takımlarımız normal 1,5 metre tekne takımlarımız kamış, makaramız var.
Evet. Tekne takımı.
Normal mercan oltası kullanacağız. Üçlü, dörtlü, beşli. Çekin avlanırken ben onları gene ayrıca size tanıtacağım. Bakalım. Yemimiz sünnes olacak. Ben başlayayım sünnetleri açmaya ve ava başlayalım. Zaten havamız saatimize geldi. Dipten mercan ve karagöz almayı umuyorum. Ortasında da gopez olacak. Gopez de çok keyif verici bir av olur.
Kaptan kaç metre burası?
Burası 18 metre falan. Çok derin bir yer değil burası. Yem olarak sünnes. Her zamanki gibi en sevdiği yem balıkların. Şu şekilde çıkartıyoruz. Ama siz bıçakla çıkartabilirsiniz. Bu kısımdan kesilmez. Bu kısmı kesiyoruz. Açıyoruz. İçine alıyoruz. Alamadığınız yeri bıçakla böyle yarıyorsunuz. Alıyorsunuz. Bunları hemen iğnelerimizin boylarına göre kesiyoruz ve oltalarımıza takıyoruz.
Öğrendiniz mi?
İşte.
Ha?
Ben olta uçlarını alayım, bağlayayım size şimdi.
Ha.
Hazır oltalardan.
Evet, evet.
İlk bir tane ben alayım onu, ben ilgilenirim ondan.
Şimdi fazla
Evet, içine fazla sarılmış bunu.
Bakın şimdi.
Evet, bunlara kurşun takacağız tabii ki. Evet. Dipte avlanacağımız için kurşunlar bu şekilde şurada olacaklar. Ben ona göre bir ayar yapayım.
Evet, ilk balığımız Dragonya.
Aa, çok güzel.
Evet, tabii martılar bizi rahat, yalnız bırakmasın. Dragonya'dan martı bile nasiplenmek istiyor ama tabii ki güzel bir birey. Çok iri.
Çok iri. Ben de bu kadar büyüğünü ilk defa gördüm.
Dragonyalar büyüdükçe zehirleri azalıyormuş. Ama biz gene de korkuyoruz.
Rast gelsin bakalım. Şuradan atabilirsiniz. Şuradan.
Olur mu?
Buradan atın.
Güneşin görünüyor mu?
Şunu çevirin. Şunu aşağıya kadar
Burada da yok. Başka gelene boş çekti. Yusuf'un nasıl gidiyor?
Geliyor ya. Ulan tekniği alamadan düşürdük ya.
Bazen öyle olur. Oo, Yusuf'un kafesi aldı. Bakalım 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 bakalım.
Çok güzel.
Evet. Gülme mi yoksa? Oradan bir gülme var ama.
Yok.
<laughs> Yok.
Başka şeye gidelim.
<laughs> Evet, orada bak bir tane, buradan mercan geldi. Orada kalamar kaçmış.
Gördüm.
Kalamar bıyık abi. Onu bu tarafa alalım Abdullah Bey. Şimdi bu biraz sert çekince bak hala canlıdır o. Şimdi şey yapar. Tutar. Şey yapar.
Kopmuş mu?
Oynar. Bak oynuyor.
Şeyden.
Fark ediyor musunuz? Nasıl oynuyor?
Evet.
Bak daha şimdi şey yapmış. Bu hem güzel yem de olur bu şimdi.
Bu gelecek gelecek demek ki.
Gelecek. Mercan da güzel.
Mercan çok güzel hakikaten.
Güzel güzel.
Berke Bey.
Aha, bu arada bana da bir tane gupez geldi abi. Evet, evet, hadi kalamar geliyor. Kalamar geliyor bakalım. Kalamar tutan şapkayı kazanır. Herkes tutarsa en büyük kalamar tutan. Ona göre. Şimdilik en büyük balık Berke'nin saldığımız
Dragonya.
Dragonya'sı var. Onun dışında ikili mercanımız var.
Ama bu son mercan da güzel.
Evet, en iri mercan oydu. Berke'nin tuttu. Yağmur gelmeden inşallah şapkanın sahibi belli olacak. Ama baksana ya, bıyıklara bak, şuna bak ya, nasıl bırakmıyor bile. Öldüğü halde bırakmıyor bak.
Aa, çift çift.
Ha, iki tanemiş. Üstteki erkek mercan.
Evet.
Alttakini hemen salalım. Ben çekeyim.
Evet.
Nasıl geliyorlar bakar mısın arkaya?
Nasıl döne döne geldiyse bilmiyorum.
Martılar mı?
Martılar.
Martılar.
Parladı ama küçük bir şey mi acaba? Ha, erkek mercan. Evet.
Yolda yanında Fangiri de vardı da.
Olabilir, olabilir. Bu erkek mercan. Mercanın değişik bir cinsi. Tabii erkek mercan derken bunun hem erkeği hem dişisi oluyor. Öyle bir yanlış bir tanımlama var ama çıtır çıtır da lezzeti var. Martılar bizi bekliyor aslında. Biz de onlara bir şey vermeyince
Kusura bakmayın.
aman. Tamam. Ha, martıya geldi. Martıya. Martıya. Bak martı biliyor bunu.
Martılık.
İki elle zor olacak. Bak.
Baksana şuna ya. Of Allah'ım.
Bir Karaburun tarafında yağmur var. Birazdan bize gelecek. Biz gelmeden herhalde kalkacağım. Şuna bakalım oraya kadar.
Bu meteoroloji artık ilerletti işi vallahi.
Evet. İlk yağmur damlalarını almaya başladık.
Evet. Başladı. Allah kahretmesin. Başladı maalesef.
Mutlaka önce teknenizi çalıştırın ama önce teknenizi çalıştırın, ondan sonra çapanızı alın. Tekne çalışmadığı müddetçe çapayı kesinlikle yerden kaldırmayın. Tekneniz çalışmadığında çapayı bir daha tutturma şansınız mesela havada biz bir denizde bulabiliriz. Onun için dikkat edeceğiz tabii ki. Hadi bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi işin en keyifli tarafına geldik. Zamanına geldik.
Sağ olun.
Balıkları tuttuk. Islandık. Fırtına geldi, yağmur geldi. Hepsi geldi ama unuttuk hepsini, değil mi?
Evet.
Unuttuk. Şimdi en keyifli yeri yemesi.
Sadece kendi tuttuğumuz balıkları yiyoruz. Ve biraz da muhabbet ediyoruz. Şimdi bizim <laughs>
Şunu ben tutmuştum.
Bunu da ben.
çekimlerde fark etmişsinizdir. Hava karardığında, karartı gördüğünüzde kaçın dedik. Biz biraz geç kaldık. 10 dakika kadar geç kaldık o kaçışta ve ıslanmak zorunda kaldık. Tabii kameraya girdiğimiz için ıslanmadık. Biliyorsun bizim öyle bir maceramız vardı. 10-12 sene önce, hatta İsmet'in yaş günüydü demek ki 12 Ekim.
Gene aynı zamanlar.
Değil mi? 12 Ekim dedi.
Gene aynı zamanlar böyle bir fırtına.
Bu sefer de Ekim'in kaçı şimdi? 15, 16, 17, 16.
3 gün, 4 gün sonra. 16
16 Ekim.
16 bugün,
16 Ekim
3 gün
16, 16 Ekim.
demek ki aynı hava gene bizi yakalamış.
sonra.
Demek ki Ekim'in 10'u ile 16'sı arası çıkacak.
Tehlikeli.
Yani
Aldatıcı hava var yani.
Aldatıcı, evet.
Aldatıcı hava var.
dikkatli olmak lazım. Hava lodos olduğu için havanın yağacağını bildiğim için ona göre daha kuytuya, daha sakin bir yere gitmiştik. Onun için rahat rahat gittik, rahat rahat geldik. Sıkıntı olmadı. O günkü ıslandık.
Sadece ıslanıldı.
O günkü hikayemiz bizim 10 sene önceki hikayemizi eşim anlasın nasıldı?
Çok güzel bir havaydı gene. Çıktık biz böyle ama felaket bir balık yakalıyoruz. Fırtınanın da geldiğini görüyoruz ama kıyamıyoruz balıklara.
Kıyamıyorsunuz değil mi? Aynen bugün olduğu gibi.
<laughs> İşte ondan
Aynen.
Evet, aynen.
dedim anlatsın şimdi.
Aynen. Tabii biz çapayı çekip yola çıkıncaya kadar fırtına bizi yakaladı ve gerçekten yani ben şu an 44 yaşındayım.
Bastı.
Ölüme hiç bu kadar yaklaştığımı hissetmemiştim. Çocuklarımız çok küçüktü.
Ama başlarda ilk defa geldiği için tabii ki biraz
Aynen.
Tamam.
şey yaptılar, çekindiler.
Aynen. Ama sağ olsun Cem hep böyle sakin olun, geçecek, sakin olun.
O da
10 dakika sonra bir şey kalmayacak. Gerçekten sonra 10 dakika sonra bir şey kalmadı ama o korku bize çok kötüydü yani.
Bizimki de 10 dakika bile sürmedi yani.
Bugün de öyle oldu.
Aynen, aynen.
Böyle bir 3-5 dakika şöyle bir fırtına esti sadece.
Aynen. Ama işte o yetiyor insana.
O 3-5 dakika yetti ya.
Evet.
<laughs>
Yusuf Han, sen ne yaptın sen?
Yani
Ya ben aslında çok korktum.
O çok küçüktü.
Şimdikinden bahsediyor. Eskisini
Ha doğru, doğru.
Şimdikinden.
hatırlamıyor zaten.
Hatırlamıyor günü.
Hani gerçekten korktum.
korktun değil mi? İtiraf et, korktun.
Ama sonra düşündüm ki hani yanımda babam var.
Evet.
Koskoca Cem Kaptan var ya.
Hani yani
Yalnız
<laughs>
öyle düşündüm.
bizi çok güzel sakinleştirdi. Kesinlikle hiçbir şekilde aynen.
Cem mi?
Hayır hayır.
O olan mı Yusuf Han?
Yusuf.
Korkmayın dedi sakın. Babam dedi çok tecrübelidir.
Canım benim. Kıyamam.
Ve o kadar sakin duruyordu ki yani ben şu anda korktuğunu itiraf etti de öğrendim.
Eve geldiğinde söyle, evet.
Cidden çok tecrübeliydi.
Çok.
Süperdin yani.
Hakikaten de çok korkulacak bir şey yok yani.
O 1,5 yaşından. Aynen.
Öyle sadece
Tente uçtuğunda ben biraz korktum.
Aynen bir anda geldi çünkü
Aynen.
Ha o
Tente
rüzgar.
ya sen
uçtuğunda evet.
Bora ilk anda onu aldı ama biz onu eğreti bağlamıştım ben zaten. Yani dün çok sakin de hava, güneş için bağlamıştık. Ben rüzgarı zaten kullanmıyorum çünkü tente çok fazla rüzgarı tutuyor ve teknenin
Evet.
teknenin tabii doğru.
yalpalamasına sebep oluyor. Onun için ben kullanmıyordum zaten. Onu az bir şekilde bağlamıştım ama tabii ki onun birdenbire gidişi sizi biraz ürkütmüş oldu.
Evet, evet.
Berke sen ne diyorsun bu konuda?
Allah ben ne diyeyim, gayet iyi gidiyordu, bir anda bastırdı.
Balıklar nasıldı?
Balık süperdi ya.
Balık süperdi ya.
İşte onu bırakmak.
Şapkayı kapacağım dedin ama.
Onu bırakmak.
Şapkayı anneme kaptırdım.
Şapkayı kaptırdık. Şapkayı kaptırdık. Abdullah Bey, siz Karadenizler'de avlandınız.
Vallahi evet, Karadeniz'de tabii ki Karadeniz'de biz tecrübemiz var.
Bu hava Karadeniz'de olsa da batmıştık, ben size söyleyeyim. Yani oralar...
Fakat buranın zevki daha bir başka. Yani burada çok balığı hissederek çekiyorsunuz.
Farklı. Evet.
Evet.
Bir de niye kılıcını bilmiyorsun.
Karadeniz'de çaperi attığınız için fazla şey yapamıyorsunuz, hissedemiyorsunuz onu.
Bizim bir farkımız şöyle, biz ne tutacağımızı bilmiyoruz biliyor musunuz?
Şeyinde hissediliyor. Tabii. Tabii. Biz işte orada seçici şey balıklar var. Sadece mezgit var. İşte ne onun ismi istavrit var. İşte bazen lüfer ve kalkan oluyor ama burada biz bir saat içerisinde birkaç çeşit balık aldık yani.
Evet.
Gayet de güzel gidiyordu. Kısmet ya bu işler.
Olsun. Saymaya başlayalım bakalım.
<laughs> Çok güzeldir ya.
Mercan tuttuk.
Evet.
Fangiri.
Fangiri mercan tuttuk.
Hangiri?
Karagöz tuttuk.
Erkek mercan tuttuk.
Erkek mercan tabii.
Erkek mercan tuttuk. Sonra karagöz tuttuk.
Karagöz.
Dragonya tuttuk.
Ya ilk başta
Oo, ilk Dragonya tuttuk valla bu
<laughs>
Sen de tut.
kadar ya.
Kocaman.
Vallahi oğlum.
Şu kadardı anne.
onu resimlemiştik değil mi onu?
İnanmıyorum.
O Dragonya'yı resimlemedik mi?
Onu resimlemedik ama kamera kayıtlarımızda var.
Kamera kayıtları.
Onları izleyeceğiz.
Ben de ilk defa Dragonya'yı bu kadar büyük Dragonya gördüm.
Biz de ya.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Dragonya'nın o sırtındaki 3 dikeni var, zehirli olan. Ama Dragonya ne kadar küçükse zehiri o kadar etkili oluyor.
Zehir o kadar.
Ne kadar büyürse zehiri o kadar azalıyor ama gene de korkulu rüya görmektense bırakmak
Allah korusun.
Onun iki yanağında da var şey, evet.
da. Var şöyle şöyle iki tane dikeni var.
İki tane de şeyde var. Onlara da bilmeden mesela üstüne değil de böyle yandan tutuyorlar.
Tutulabilir.
O zaman gene şeyini zehirini atıyor yani.
İzmarit tuttuk.
İzmarit, kupes.
Kupes tuttuk. Hanos tuttuk, martıya verdik.
Oo.
Evet.
Tabii.
<laughs> Tuttuk yani.
Kalamarın ucunu tuttuk. <laughs>
Vallahi onu kaçırdık, kalamarı kaçırdık, daha tutabilirdik.
Tabii kalamar kaçtı ya. Çok güzel ya.
Neyse, güzeldi, keyifli bir gün oldu.
Kısmet.
Parçasını da çektik ya. Şu kadar bir parçasını aldık kalamarı. <laughs>
Evet.
Heyecanlı ve keyifli bir gün oldu.
Çok çok evet.
Çok ya, çok çok. Vallahi muhteşemdi.
<laughs> Biraz erken bitirdik. En güzel yerindeyiz. Yemeğe başladık.
Evet.
Evet.
Yani Allah inşallah tekrarını nasip eder diyoruz.
İnşallah.
İnşallah günümüze renk kattınız, keyif verdiniz. Çok teşekkür
Aynen.
Vallahi bizim için muhteşem bir gündü
ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
hakikaten. Teşekkür ediyoruz.
Sizleri tanımak çok güzeldi.
Aynen, aynen.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Cem Kaptan'ı ekranlardan uzun senelerdir tanıyoruz ama bu kadar yakın ona dokunmak teması <laughs> bile bir şeydi yani.
Doğrudur. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Ne güzeldi.
Çok sağ olun.
Sizi tekrar tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun.
Şapkayı alınızın hakkıyla aldınız.
Teşekkür ederim.
Evet,
Bir
Sağ olun.
aldık.
de iki tane mercan birden tuttu.
İki tane tek
<laughs>
Maşallah. Kadınlar daha şanslı zaten bu
seferde.
Evet.
konuda.
Evet.
<laughs>
Şey,
Çok hevesli başladığım için belki de.
Öyledir.
Gerçekten hep çok istekli olduğum
Öyledir. Canım.
Eller de hassas oluyor.
için.
Bayanlara daha
Aynen.
Evet, doğrudur.
hassas oluyor. Zaten iner inmez vurmaya başlıyor.
yine
Yani bir şeyi yok.
güzeldi. Mercanlar da güzeldi.
Hadi şimdi afiyet olsun diyelim.
Afiyet olsun.
Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Hep Yaban TV'de kalın. Teşekkür ederiz.